Param bitti ve yeni iş kolları aramaya başladım. Bu da onlardan bile bile. Telefon. Bu hafta sonu köpeğime bakacağın için sağ ol. Buzdolabında yapılacaklar listesi var. Önce bir köpeğe merhaba de. Bu aralar kendine böyle bir şey hissediyormuş. Mutfağın çeşitli yerlerine akşam yemeği yapman için eşyalar yerleştirdim. Bunu buzdolabına koymadım. Notu bir tek buzdolabına koydum. Ben seni arayacağım. Neredesin lan? Hı? Hı? Oh. Uh. Rezalet bir ev tasarımı bu. Şu koltuğu diğer tarafa yatırsam aslında çok rahat bir şey dönüşecekmiş gibi hissettiriyor. Güneş vurunca surata iyi olur insana gelir bunu ananın. <laughs> Şimdi bu bir tırtıl. Seni sevebiliyor muyum? Anlaştım, tamam. Yapılması gereken şeyler: akşam yemeği yap, köpeği yıka. Köpek kendi yıkanabiliyor gibi duruyor. Köpeği yatağa koy ve koltukta uyu. Köpek için yatıştırıcı bir teaser, silah falan bir şey yok mu oğlum? Bunu <laughs> sinirlenirse ne yapacağım buna? Alo. Bip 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 bip. Oo, havuç. Hı, hı, hı. Et, domates. Nasıl bir yemek yapacağım bunu? Bunlar benim yemem için konulmuş şeylerdir umarım. Hayvanın maması çünkü hani ben kendimi hayvanı da kendimle doyuracakmışım gibi duruyorum. Neyse, çok fazla beni yemesinden bahsetmeyeyim şimdi. Türkçe falan biliyordur. Bunun ne yapacağı belli olmaz. Oo, harika bir tuvaleti var. Saçımı kurutamıyorum. Elimi yıkayamıyorum. Banyo yapamıyorum. Ya <laughs> hayvanı banyo yaptırmam gerçeğini hatırladım bir saniye. Bu ne lan, banyodan yatak odasına geçiş nasıl bir ev oğlum bu? YouTube işi nereye kadar abi? İnsanların evine gideceğim. Ne güzel kendi evimmiş gibi bütün dolapları karıştırma özelliğim de var. Rahatıma bakarken günümü şu tatlı hayvancıkla geçireceğim. Bana internetin veremediği her şeye sahip bu ev. Mesela hayvancık. Söyle, senin anne baban nerede? Sen böyle kanatlanıp uçacak gibi bir halin var. Sen böyle ters şekilde kozada durman gerekirken horluyorsun. Akşam yemeği yapalım hadi. Ama daha sabahız ama. Eh, havuçları buraya. İşte. Aa! Aa! Hmm, seni tencereye koyarım. Ha, sen beni kokluyorsun bir de eti de koklamıyorsun ha. Bir yanından sakince domatesi alacağım ve ağzına vereceğim. Al. Al ye. <laughs> Sen sandığımdan daha hızlı hareket ediyorsun. Ve bu benim canımı sıktı. Seni şu kuyruğundan tutup... Neyse, şu maaşımı almak istiyorum ya. Bana bu şeye bakmam için çok para ödediler. Sadece ocağı aç. Hop. Oh, oh. Motherfucker'ın insanüstü güçleri var bir dakika. Hey, yemek yiyeceğin zamanımı da biliyorsun. Sen bakayım niye sandalye çekip oturdun, sana yere koyacaktım ona. Köpek gibi davranmazsın, ben de sana köpek... Oh. Oradasın hala, tamam. Ee, ben şimdi onu önüne koyduğumda sadece tencerenin içindekini yiyorsun, tamam mı? Sana bu yemeği benim verdiğimi hatırla. Babacık yemek. Sen pet tarafındasın. Senin yemeğini vereceğim. Sonra seni seveceğim. Sonra rahat rahat uyuyacağız birlikte, tamam mı? Seni yatağa yatıracağım. Belki böyle minik bir kaşık yaparım gece doğru. Seni, sana duş aldıracağım, tamam mı? Yemeğini ye. Bir de tabağa mı koymamı bekliyorsun ya? Tamam, ben de tabağa koyarım. Sorun yok. O bir de soslayacak mıyım yanında? Bu ne? E, o, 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 come on, come on, come on. Karşınıza oturabilir miyim beyefendi? Yemekten bir parça yiyebilir miyim? Hayır dersen kesinlikle anlarım bu arada. Cornflakes yiyeceğim yoksa. Eee.
Akşama kadar onu yedi. <laughs> Güneş battı ve yemekten bir gram azalmamış. Sadece iki patates, bir domates, bir biraz da et koydum ya. Bak gün batımına. Bu ne rahat hayat lan bu. Şimdi şöyle bir planım var. Zaten bu evin sahipleri bunun bir köpek olduğunu anlayamayacak kadar gerizekalı olduğu için ben bu solucanı dışarı doğaya saldıktan sonra evin yeni peti olarak şuraya kıvrılsam bence kimse fark etmeyecek. O benim niye altımda don var bir tek? Hala yiyor musun ya? Yuh.
Ee, beyefendi bakar mısınız acaba?
Bu çek şunu gözümün önünde. Vıcık vıcık iğrenç, senin yıkanmaya ihtiyacın pek yok gibi duruyorsun aslında ama yine bir vıcı vıcı yaptırayım yoksa maaşımı... O da bak, öldün mü lan? Bro, boynumu o kadar yedin ki <laughs> yeni bir süper güç açıldı. Lan sen, sen duş al. <laughs> Sen duş al, ben, ben giderim. Eee tam bir de ben mi sabunlayacağım? Bu doğru mu şu an ya? Üstüme atlamayacaksın değil mi? Ben şu kenarda durayım da. Bu kadar mı yıkandım mı? Bir de kurulayacak mıyım gerçekten havlu? Şimdi bu hayvanın buna paniklemeyeceğini ben nereden biliyorum ya üstüme atlarsa bunu yaptığımda. Kedilerim bunu görünce aşağı kata kaçıyor direkt. Kurudum. Ya benim boynum böyle kalacak. <gasps> Çabuk götürmem lazım bunu yatak odasına. Lütfen. Lütfen boynumu yemeye başlama. Koy şunu. Tamam. Hiçbir sorun yok. Ben görevimi yaptım. Bu aile gerçekten nasıl bir ruh hastalığıysa kendine yatak koymamış. Hayvanı kendi yataklarında yatırıyor ve horul horul uyuyor motherfucker. Bu büyüyünce ne olacak bilmiyorum. Eve ekmek getirmez bu, söyleyeyim. Sıradaki görevim neydi? Ve kanepede uyu. Allah, en zor görev bu. Bu sümüklü hayvan içeride yatarken ben nasıl uyuyabileceğim burada rahat rahat. <laughs> Oha, bütün oyunu ters oynayabilirdim. Harika bir oyun lan bu. Biraz uykum geldi. Sanırım uyuyacağım. Şu yatağı bulabilirsem bir saniye ters oynamak çok zor. Aa, midem bulandı, çok kötü. Gecenin bir yarısında bir bakacağım ki o hayvan oğlu hala horluyor. Çok garip. Boynum hala kırık.
İçeride ne yapıyorsun söyle bana. Kozandan çıktın mı yoksa? Hah, üstü açık kalmış. Tatlım şuna bak. Sen üşüme. Ben senin üstünü örterim yine. Ama lütfen üstüme atlama, tamam mı? Bir de şöyle yana doğru yatarsan bütün gece horlamandan uyuyamadım. Fotoğrafını mı çekip atacağım onu? İşler nasıl gidiyor? Köpek nasıl? Ee, her şey yolunda mı? Hiçbir şey yolunda değil. Lan fotosentetifse eğer. Köpek bugün beni ısırdı ve şu an yatakta uyuyor. Ne yapmam lazım? Boynumu ısırdığı bence acil servise falan söylemem gerekiyor. Bunlar ne yapacak bu konuyla ilgili? Neyse senin üstünü falan da örtmeyeceğim. Geberip gidersin umarım. Burada da social ben hiç olmam. Ben içeride yatıyorum. Evet o arada bir ısırıyor. Sorun yok. Sadece gece kabuslar görüyor ve uyku ilacına ihtiyacı var. Sanırım mutfakta bir yerde. Evcil hayvanının kesinlikle uyku hapına ihtiyacı olduğunu düşünmüyorum. Aa, aa boynum düzelmiş. Aileyle konuşunca bir anda kendime geldim. Dışarıda öyle bir yıldızlı gece var ki şu an her şeyi bırakıp dışarıda gezesim var. Bütün bu kapitalist sistemin bana dayattığı işlerden kurtulup sadece doğada sonsuz bir yürüyüşe çıkmak istiyorum. İmkansız mı lan bu? Mutlu solucan uyku ilacı diye bir şey var evinde ve bana evde köpek bakacağımı söyledin. Bu adice işte. Ha kendi yazmış ilacın üstüne. Ben çok manyak sahiplerim var senin ha. Çok büyük sıkıntı. Bunu nerene sokacağım şimdi ben? Umarım kafayı yemez. Uy uyuyamıyorum da. Oğlum zaten hayvan uyuyordu. Ben niye ona ilaç verdim ki şimdi? Benim, benim ilaç almam lazım şu an. Bile, bülü bülü bülü. <laughs> Uyku ilacının yanına yatacağım böyle. Onu yastık olarak kullanacağım. Ve gecenin bir yarısında tekrar uyandığımda televizyon çekmiyor olur. Solucan yanımda belirir mi? <laughs> Allah belamı versin, tüylerim diken diken oldu. Neredesin? Merhaba. İnsan, insan benim. İyi görünüyorsun. Yardımına ihtiyacım var. Lütfen buradan nefret ediyorum. Kaçmak istiyorum. Bana yardım eder misin? Senden birkaç şeye ihtiyacım olacak. Telefonuna ihtiyacım var. Uyku ilacına ihtiyacım var. Bir dakika. Uyku ilacımdan mı yedin sen? Bunu niye yaptın ki? İçeriden şampuanına falan ihtiyacım da var. Bunları toplamama yardım et. Sabah gideceğim. Seni daha önce ısırdığım için özür dilerim. Şu an kesin rüyadayım var ya. Tamam, sabah görüşürüz.
Hı hı. Ona yardım etmeyeceğim değil mi kesinlikle? Umarım lütfen şu anki görevim kapının arkasındaki baltayı almak ve evin sahibini arayıp ulan bu köpek konuşuyor deyip buradan kaçmak olur. Umarım. Ya böyle başında mal gibi bekleyecek. Ulan ben oraya telefonu koysam ne yapacaksın zaten? Parmakların yok. Şampuanı alsan gölde mi yıkanacaksın manyak herif. Yastığını da vereyim mi? Her yer salyalı olmuş zaten. İlacını da alayım. As overdose falan yapıp acaba eve ailesi gelene kadar bu herif uyutma şekli o tablodaki sen misin? <laughs> Farklı bir dünya bu. Ah. Ah! Da, telefonu da almam lazım. Şimdi telefonu ben şirkete kayıtlı da ben onları sana verirsem seni trackleyebilirler. Kolay kaçamazsın yani, senin haberin olsun. Teşekkür ederim. Al kardeş git. Git. Lütfen gelme bir daha, olur mu? Bak bak sürükleyerek götürecek bu hastasına bak ya. Uykuya geri döneceğim. Çünkü o hapın etkisi geçmedi. Daha mal gibi gidip yatakta niye uyumuyorum ki? Gece uyandığımda karşımda bir solucan göreceğim. <laughs> Bunu üçüncüye söylüyorum ve umarım lütfen olursun artık. Benim kafamı yesin ve bitsin artık. Ya da şu baltayı ver bana ki ben işi bitireyim. Onları buzdolabına koymam lazım. Ulan bu gece mi aklına geldi? Dünün yemeğini mi koyacağım ben şu an buzdolabına? Ulan kapısını da açık bırakmışım zaten, çok kötü bir bak bakıcıyım. Bak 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 bak. Bunların hepsini nasıl açıklayacağım bilmiyorum. Aa! Lütfen bütün köyü yediğini söyleme. Uzaylı mıymış yani? Uzaylıymış. Ve bizi yemedi. İşimi layıkıyla yaptım. Bir kereliğine de olsa başardım bunu. Baba benimle gurur duyuyor. Diğer kanallarıma abone olabilir ve içeriklerime bakabilirsin. Bunu her zaman biliyorsun zaten ama söylemiş olayım.